Hocam merhabalar. Savunma mekanizması kavramı aslında hepimizin çok aşina olduğu bir kavram. Acaba savunma mekanizmalarımız kendimizi kandırma mekanizmasına da dönüşüyor mu sizce?
Tabii ki sonuçta evet. Ama bu savunma mekanizması kavramını halkımız çok bilmiyor. Onu biraz açalım. Şimdi Freud'a göre içimizde yasak arzular var. İçimizde saldırgan arzular var. İçimizde ensest arzular var. Ve bu arzuların bilince çıkmaması lazım. O yüzden bilinçle bu arzuların olduğu bölge arasında bir gümrük var. Hani nasıl ki biz yurt dışına çıkarken El Turco pasaporto deyip bizden pasaport istiyorlar, vize istiyorlar, bakıyorlar. Geç ya da geçemezsin diyorlar ya. Bilinç dışımızla bilinç arasında da böyle bir pasaport sistemi var. O yüzden bazı arzuların bilince çıkmaması lazım. Çıkacaksa bile kılık değiştirerek çıkması lazım. Bunun için savunma mekanizmaları dediğimiz durumlar ortaya çıkıyor. Mesela bir erkek evli ve beraber çalıştığı bir kadına karşı bir arzusu var. Ama bu arzunun bilince çıkmaması lazım. Çünkü bu kişi için ahlak çok önemli. Ve bu tür şeyleri düşünmeyi kendisine yasaklamış biri. Ve bu ne yapıyor bu erkek? Bu arzusunu bilince çıkartamıyor. O nedenle bu arzunun bilince çıkabilmesi kılık değiştirmiş şekilde oluyor. Buna bir savunma mekanizması diyoruz. Mesela yansıtma diyoruz buna. Karısının kendisini aldattığını, karısının kendisini aldatmayı düşündüğünü, karısına söyleyerek, karısını suçlayarak aslında kendi arzularını karısının arzuladığını düşünme şeklinde bunlar bilince çıkabiliyor. İşte biz buna yansıtma savunma mekanizması diyoruz. Yani kendi içimize kabul edilemez bulduğumuz bir arzunun bir başkası tarafından hissedildiğini düşünmeye biz yansıtma diyoruz. Mesela bir başka savunma mekanizması da şudur. Babanız ölür. Cenazesinde ağlayamazsınız. Çünkü orada ağladığınızda kontrolden çıkacağınızı, darmadağın olacağınızı bilen bir tarafınız vardır. O yüzden babanızın öldüğünü bilirsiniz ama onun acısını bilinç dışınıza tutmanız lazım. Buna da izolasyon adını veriyoruz. Yani bir duygunun bilince çıkmaması, sanki o acının hiç hissedilmiyormuş gibi olması. Bu kişi ne yapıyor? Film seyrederken orada yavru bir kuş görüyor ve o yavru kuş için saatlerce hönküre hönküre ağlayabiliyor. İşte buna bir izolasyon diyoruz. Yani boşaltılması gereken bir yerde bir duygunun boşaltılamayışı, bastırılması, başka bir alanda fırsat buldukça ifade edilmesi. O yüzden aslında savunma mekanizmaları bir anlamda gerçekten bizim farkında olmadan, istemeden, içimizdeki o çocuk parçayla, bilinç dışımızla kendi kendimizi kandırma demektir. Ha bir de bunun bilinçli yapılanları vardır. Mesela bazı insanlar bilinçleriyle Kendilerini kandırabilirler. Bazı olayları çarpıtabilirler. Belli stratejiler, belli planlar yapabilirler. Yani bunlar düşünülerek, kurgulanarak yapılıyorsa, yani kişinin aslında elinde olduğu bir durum olarak kişi bunu yapıyorsa, bu bizim kendi kendimizi bilerek kandırmadır. Ama savunma mekanizması bizim bilmediğimiz, bilinç dışımızın bizi kandırma yöntemidir. Ama her halükarda ister bunu bilinçli yapalım, ister bilinç dışı yapalım, kendimizi bir şekilde kandırıyoruz. Mesela bu bilinçli yapılan örnek. Mesela ben ne yapıyorum? Bir devlet dairesine gidiyorum. Orada bir işim var. O devlet dairesindeki kişi bana çok kötü davranıyor. Bunun farkındayım. Fakat ben ne yapıyorum? O kötü davranmasını görmüyorum. Aklımla o işi alabilmek adına onun söylediği iyi şeyleri gündemde tutuyorum. Ama bana kötü davrandığının farkındayım. Orada ben ne yapıyorum? Bana kötü davranmıyor deyip kendimi kandırıyorum. Sen işine gücüne bak diyerek bir strateji geliştiriyorum. Bunların hepsi bilinçli yöntemlerdir. Ama mesela o kişi benim babamı sembolize ediyor ve benim de babamla bir problemim var ve benim otoriteye karşı boyun eğiciliğim varsa ben ne yapıyorum? Orada hakkımı savunmayarak onun bana yaptığı bütün o kötülükleri ya da beni kullanmasını inkar ediyorum. Bu bir savunma mekanizması. Ama burada bilinç dışı bir süreç var. Çünkü ben o kişiye baba aktarımı yapıyorum ve babama karşı boyun eğiciliğimi o devlet dairesindeki kişiye karşı aynen tekrar ediyorum ve bütün bunları yaptığımı da inkar ediyorum. İşte bu bilinç dışı bir kendimi kandırma yöntemi. Öbürü ise bilinçli bir strateji. O yüzden savunma mekanizması kavramını elimizde olmadan, farkında olmadan bilinç dışı olarak kendimizi kandırma yöntemi, ama bu yöntemin ardında ne yatıyor sorusu kendimi korumak. Ama bunu da farkında olmadan gene bilinç dışı bir şekilde yapıyoruz. Yani savunma mekanizması savunma kalkanı demektir. Bazı kabul edilemez duygularımı, dürtülerimi, arzularımı benliğime zarar vermeyecek şekilde yönetme biçimidir. O yüzden savunma mekanizması kullanıyorsak aslında arkasında iyi bir niyet var. Kendimizi koruma. Yani bir insan kendini kandırarak kendini koruyabilir mi? Evet, insan böyle garip bir canlı ve mümkün.
Hocam bu gümrük örneği çok güzel oldu. Gümrükten güvenli bir şekilde geçebilmek için bir pasaporta ihtiyacımız var. Resmi evraklarımıza ihtiyacımız var ama bunlar yoksa da kaçak yollardan geçiyoruz. Aslında savunma mekanizmaları da biraz o kaçak yolları hatırlatıyor. Peki o güvenli geçiş için, sağlam bir pasaporta sahip olabilmek için savunma mekanizmaları nasıl yönetilmeli?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Savunma mekanizmalarını biz bilerek yapmıyoruz. Ama bazı savunma mekanizmaları var. Bastırma ve kardeşleri diye isimlendirilir. Bazı savunma mekanizmaları var. Bölme ve kardeşleri diye isimlendirilir. İşte bu bölme ve kardeşleri çok tehlikelidir. Daha çok ağır kişilik bozukluklarında kullanılan savunma mekanizmalarıdır. Bastırma ve kardeşleri dediğimiz savunma mekanizmaları ise daha çok nevrotik karakter dediğimiz, sürekli kendini suçlu hissedip kendi kendini cezalandıran karakterler için En çok kullanılan savunmalardır. Bir de olgun savunma mekanizmaları dediğimiz savunma mekanizmaları var. İşte sublimasyon bunlardan biridir. Mesela içimizdeki öfkeyi iyi bir cerrah olarak ifade etmek. Mesela içimizdeki öfkeyi bir heykeltıraş olarak ifade edebilmek. Ya da mizahı yeri geldiğinde kullanabilmek. Bunlar olgun savunma mekanizmalarıdır. Ve kişiliğimizin aslında sağlam geliştiğinin de kanıtıdır. Ve bu olgun savunma mekanizmalarını nasıl kullanabiliriz? Ve biz bunları kullanan bir birey haline nasıl gelebiliriz sorusu çocukluk ve ergenlik yaşantılarımızla ilgilidir. O yüzden annemizle babamızla kurduğumuz ilişkiler sağlıklıysa, birey olarak varlığımız onaylanmış, kendimiz olmamıza müsaade edilmişse, ergenliğimizde de zengin bir özdeşim kaynağı içinde bir ergenlik geçirmişsek, tabii ki olgun savunmaları kullanacağız. Ama çocuklukta bir problem var, ergenliğimizde de bu problemi çözememişsek ya nevrotik savunmaları kullanacağız ya da çok ağır dediğimiz kişilik bozukluklarında kullanılan savunmaları kullanacağız. O yüzden üç tür savunma mekanizması var aslında. Daha olgun dediğimiz savunma mekanizmaları, nevrotik savunma mekanizmaları ve bir de sınır durumlar dediğimiz, borderline durumlar dediğimiz ağır kişilik bozukluklarının kullandığı savunmalar diye. Ve üçü de aslında bizim elimizde olan durumlar değil. Ama hayatımızda yolunda gitmeyen, şikayetçi olduğumuz, problem yaşadığımız bir şeyler varsa bu bir şeylerin bu savunma mekanizmalarıyla bir bağlantısı olabilir. Bunlarla ilgili dediğim gibi kitaplar okuyabilir, kişisel anlamda kendimizi geliştirebiliriz, terapi alabiliriz. Çünkü savunma mekanizmasını bir terapist bile yaptığında yaparken fark etmez. Yaptıktan sonra fark eder. Ya ben burada bunu yaptım diyebilir. O yüzden bilerek yaptığımız bir şey olmadığı için yönetemiyoruz da. Ama sonuçlarını görünce fark edip onun üstünde düşünüp o savunma mekanizmasının beni niçin koruduğunu, onun arkasındaki temel ihtiyacı ne olduğunu, hangi yasak arzu, hangi yasak dürtülerin bu şekilde kılık değiştirmiş olarak bilince çıktığını, bizim farkındalık alanımıza girdiğine dair bir bilgece farkındalık geliştirebilirsek o zaman ne yapabiliyoruz? Bunlarla ilgili tekrarları önleyebiliyoruz, o kadar. Yoksa yaparken bile farkında olmadığımız bir şeydir savunma mekanizması.
Evet ve kaygı da zaten hep bunlarla bağlantılı. Çünkü psikolojik problemlerin, bozuklukların altına baktığınızda hep bir düzeyde kaygı, anksiyete görebiliyoruz. Ve kaygıyla baş edebilmek için ya da kaygıyı görmezden gelmek, ötelemek, yok saymak, belki de zaman kazanmak için de herhalde kullanıyoruz savunma mekanizmalarını.
Şöyle söyleyeyim, içimizdeki yasak bir arzu bilince çıkmaya niyet ettiğinde bir sinyal anksiyete dediğimiz bir sinyal kaygı oluşur. O kaygı savunma mekanizmalarını devreye sokar. Savunma mekanizmaları işini iyi yaparsa bilincimiz o kaygıyı çok fark etmez. Ama savunma mekanizmaları işini çok iyi yapamadığında kaygı diye bir şey ortaya çıkar ve bu artık bilincin yaşadığı bir şeydir. Ve kaygı Endişeden farklıdır. Kaygı bedende kendini gösterir. Yani bedensel şikayetlerle, kalpte çarpıntı, ağızda kuruma, ellerde titreme şeklinde kaygı kendini gösterir ve bu kaygı kolay kolay yönetilemez. Endişe ise daha çok zihinseldir. Mesela dışarıda lapa lapa kar var ve benim kış lastiğim yok. Ben şimdi eve nasıl gideceğim diye düşündüğüm zaman bu düşünsel bir şeydir, bu endişedir. Ve endişe sağlıklı bir şeydir. Çünkü bizi korur. Dost bir anksiyeteye biz endişe deriz. Ama düşman anksiyeteye kaygı adını verir. Çünkü kaygı kendini bedende gösterir. Bir hamsterın bir çarkın içinde dönüp durması gibidir kaygı. Ve o kaygıya kapıldığımız anda demek ki savunma mekanizmalarımız işini iyi yapamıyor demektir.
Savunma mekanizmalarının neredeyse tamamı bilinç dışı işleyen aslında süreçler. Peki biz bilinçli olarak savunma mekanizmalarını nasıl kullanabiliriz?
Öncelikle onları kullandığımızı fark edersek, onların bir daha benzer olaylar karşısında tetiklenmesini engelleyici bir işlev görebiliriz. Mesela ben korona aşısını yaptırdım. Korona olmamak adına. İşte ben eğer bir kriz yaşadığımda hayatta, ya ben burada ne yaşadım, niye bu krizi yaşadım deyip kendimi sorgularsam, o krizdeki kendi payıma odaklanırsam ve benim hangi ihtiyacım bu krizde kendini bana bu şekilde gösterdi diye doğru sorular sorabilirsem, ben o zaman ne yapıyorum? O deneyimden öğreniyorum. İşte o öğrenme benzer bir krizde tekrar karşılaştığımda otomatik savunma mekanizmaları devreye girmeden bilincimle çözüm üretmeme yardımcı olabilir. Ancak bu şekilde savunma mekanizmalarımızla mücadele etmek veya onların farkına varabilmek mümkün olabilir.
Aslında geri planda işleyen bir yazılım var, bir kod var ve bizim dünümüzü, bugünümüzü, yarınımızı etkilemeye de devam ediyor. Ve hikaye aslında hep sürekli de yazılmaya devam ediyor. Son kapanışta özellikle bize olgun bir yaşam için, bilinçli tercihlerimizle, kendi olgun stratejilerimizle hayatı yönetebilmek için neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle deminki söylediğimi açarak bu videoyu da tamamlayalım ve tavsiyemiz olsun. Hayat bize güzellikler sunduğu kadar güzelliklerden daha fazla engeller, zorluklar ve acılar sunacak. Bu kaçınılmaz. Ben şu anda 50 yaşındayım ve bu yaşıma kadar çok fazla acı gördüm, elem gördüm, gözyaşı gördüm, engel gördüm, saldırıya uğradım, iftiraya uğradım, her türlü kötülüğü gördüm. Ama bütün bunlar beni bugünkü ben yaptı ve ben bunlardan çok şey öğrendim. İşte insan yaşadıklarından öğrendiğinde büyür ve olgunlaşır. Acı büyüten, olgunlaştıran bir şeydir. Ve savunma mekanizmalarımız bir anlamda Acıyla bağlantılıdır. Ve bizim içimizde bir haz ve elem dengesi vardır. Ve bu denge kendini savunma mekanizmalarıyla da gösterir. Ama bizim yapabileceğimiz tek bir şey var, yaşadıklarımızdan öğrenmek. Çünkü öğrenmediğimizde hayat bize diyor ki ben sana diyor bunun dersini verdim. Sınavına da soktum. Sen bu sınavdan kaldın. O zaman bu dersi tekrar alacaksın diyor. Biz o dersi bir daha alıyoruz. Yeniden sınava giriyoruz. Öğrenmeyince sınavdan geçemiyoruz. Geçemeyince hayat diyor ki gel aynı dersi bir daha yaşatacağım. Ve bu bir döngü yaratıyor. O nedenle yaşadıklarımızdan ya öğreneceğiz ve sınavından geçeceğiz ya da sürekli ikmale kalacağız. Seçim bizim, hayat bizim.
Teşekkürler.